Bir bekleyin bakalım. O nasıl bir hız ya? Ah, ne oluyor? Hop. Bir body. Var ya, tekeri gitmedi mi onun? Sanki tekeri gitti gibi ama neyse. Aha, buradalar. Sesleri geliyor. Kardeşim çek aracı. Var ya, bir duracaktı he. Bir duracaktı, sonradan gazı verdi bak. He? Duracaktın değil mi? Allah. Bir dakika. Şş, red zone. Şş. Ha, gördüm. Gel kardeşim. Loot mu yapılıyor orada? Ya var ya, tam zamanında çektin ha. Neyse, işleri zorlaştıracaksın. Anladım ben. Al şunu. Al şunu, görüşürüz. Aha. O iki kişi mi çıktı oradan? Aa, iki bin devamı.